Mesela Yemen'e gönderdi biliyorsunuz. Yemen'e giderken genç de Hazreti Ali gelip Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah ben genç birisiyim, gideceğim Yemen'e, çok zor bir belde, meselelerle karşı karşıya kalacağım. Nasıl hükmedeyim, neler yapayım, bu konuda bana neler tavsiye edersiniz dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de öncesinde Hazreti Ali'ye bir dua etti. O duası ne biliyor musunuz? Allah'ım Ali'nin kalbini doğruya hidayet eyle, lisanını sabit, hak üzere sabit kıl. Onu doğruya hidayet et ve lisanını hak üzere sabit kıl. Bundan sonra diyor Hazreti Ali, bu duayı yaptı ya bana, hangi dava gelirse gelsin bana hiç tereddüt etmeden ben hüküm verdim. Hiç tereddüt etmedim. Şöyle mi olsun böyle mi olsun diye hiç kendimde götürüp getirmeden bu noktada net olarak hükümlerimi verdim diyor. Mesela bu Yemen'e gönderdiği olayda Hazreti Ali ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arasındaki konuşmalar birkaç farklı kaynakta bize aktarılır. Efendimiz orada özellikle adaletin tesisi noktasında da önemli bir uyarıda bulunur Hazreti Ali'ye. Ey Ali diyor, iki hasım önüne oturduklarında birinciyi dinlediğin gibi ikinciyi de dinlemedikçe asla hüküm verme. Böyle yapman nasıl hüküm vereceğinin açıkça ortaya çıkması için daha doğrudur. Birini dinlersin, birini dinlemezsin, Allah korusun yanlış bir hüküm vermiş olursun. Onun için bu manada ikisini de iyice dinle ve iki tane hasmın da, iki tane davalının da, davacının da meselelerini dinledikten sonra adaletli hüküm ver. Onun arkasında mesela Yemen'den sonra da Hazreti Ali'de o kadılık noktasında, hüküm koyma noktasında o kadar çok şey okuruz ki birçok sahabi ki Hazreti Ömer bunların başında şöyle bir söz söyleyecek. Vallahi bizim en isabetli hüküm verenimiz Ali'dir diyecek. Hasan'ın babası olmasaydı Ömer helak olurdu sözünü defaatle duymuşuzdur mesela. Hazreti Ömer'e defaatle bu manada hükümlerde yardımcı olmuştur. Hatta çok ilginçtir mesela üç halife için zaten.